Merhaba arkadaşlar. Ford Fiesta ve Ford Focus tipi araçlarda hava filtresini değiştirmeyi göreceğiz bugün. Öncelikle hava filtresini değiştirmemiz için çok basit bir yöntem izleyeceğiz. Buradaki klipsi açarak işimize başlıyoruz ilk olarak. Bunu gevşettikten sonra bu körük sayesinde bu plastiği geri itebiliriz. Geri ittiğimiz zaman sadece bu kalacaktır. Bunu da tutan 4 parça demir parçası vardır. Klipsler vardır. Birisi burada, birisi burada. Diğer ikisi de tam karşısındadır. Bu ikisini de söktüğümüz zaman şu kapağı tamamen kaldırmış olacağız. Bu kapak kalktığı zaman altta hava filtresine ulaşacağız. Hava filtresi bu halde. Bu yeni takılmış hali. Biraz çapraz şekildedir. Tam dikdörtgen değil. Bu yeni, kirlenmemiş bir hava filtresi. Tabii ki eskisi bu kadar temiz olmayacak. Eski çıkan bayağı bir tozlu olacak. Onu çıkarıp atabilirsiniz. Ve yerine sadece bunu takacaksınız. İçeride toz varsa bu kutucuğun altında oraları temizleyebilirsiniz. Tabii ki toz kalmayacak. En son bunu takıyorsunuz. Bosch marka öneriyorum ben size. İnternette çok uygun fiyatlara verilmekte. Bu şekilde taktıktan sonra tekrar motor kapağını üzerine geçirip 4 tane klipsini takıyoruz. Körükle bu parçayı tekrar birleştirip vidasını sıkmayı unutmuyoruz ve klipslerini tekrar bağlıyoruz. Böylelikle 10.000 kilometrede gelen bakımını yapmış oluyoruz. Araç serviste yapılıyorsa ben 15.000 kilometrede tercih ediyorum. Fakat kendim yapıyorsam 10.000 kilometrede ben bunu değiştiriyorum. Tabii ki 10.000 15.000'de bununla beraber yağını da değiştirmek gerekiyor. Yağını değiştirmeyi ve yağ filtresini değiştirmeyi bir dahaki videomuzda göstereceğiz.